Tıkladık. Evet. Selamünaleyküm. Dışarıdaki altınlarımız. Bak, cillop gibi. Gümüş. Şimdi İstanbul'dan Özkan dedi ki doğu batı olsun. Bak Özkan, burası güney. Burası doğu. Burası batı. Tamam mı? Sen ne dedin? Bütün alan taramaları getirdim. Hiçbiri çalışmıyor dedin. Bak buraya su koydum cam şişede. Batı. Oraya cam şişenin içinde çeyrek bir altın koydum. Doğudur. Tamam mı? Sen bu videoyu çek, ben bir göreyim dedin. Ben de diyorum ki ha göreceksin. Bak. Metalin ayrımlığını da sen hiçbir alan tarama çekmez. Benim getirmediğim alan tarama kalmadı dedin. Al. İstanbullu Özkan. Tamam mı? Bak. Demek ki bizim alan taramamız senin o bahsettiğin böyle aham şaham dediğin alan taramalardan üstünmüş bak. Bizim kutumuz süslü olmayabilir. Dilimiz kibar olmayabilir. Ama bizim malımız sağlamdır. Bak görüyor musun? Buyur. Bu tepkimesi. Duyuyorsun değil mi sesi? Şıkır şıkır şıkır. Ha. Şimdi buradan gidelim geri maksus. Tutuyorum. Bak. Şu an tutuyorum. İstanbullu Özkan. Bak. Buradaki altının üstüne tutuyorum. Tepkime var mı? Yok. Gördün mü? Altının üzerinde tepkime yok. Ama diyor ki geriye dön. Evet. Geriye dönüyorum. Diyor ki oraya. Bak Özkan. Maksus başka yere gidiyorum. Diyor ki yine buraya gel. Bak. Üstünden geçeceğim. Diyor ki geçtin. Görüyor musun Özkan? Şimdi bu suyu göstereceğim şimdi bizim İstanbullu Özkan'a. Abi ben işte şu kadar alan tarama getirdim. Çekmedi. Hiçbiri de çekmez. İnanmıyorum dedi. Öyle mi? Buyur.
Demir. Çivi. Başka? Tel. Görüyor musun? Bak şöyle gölgeye getireyim. Bak. Demek ki çekiyormuş. Paslı. Şimdi bunu geri yerine koyalım. Bu kadar ayrım ettiğini gördün mü Özkan? Şimdi buna hangi bahaneyi bulacaksın merak ediyorum. Al. Doğu batı olsun dedin. Doğu batı. Tamam mı? Bazıları dedi ki kurşun olursa işte çekmiyormuş. Bazıları dedi ki cıva olma çekmiyor. Ya neyiniz varsa getirin. Neyiniz? Bizim cihazın sadece kutusu cillop gibi süslü der. Kusur orada mı arıyorsunuz? Nice insan var. Elbiseli. 5 kuruş etmez. Altında lüks arabası var. Buyur. Ne oldu? Şimdi de burayı çekmiyor, gördün mü? Bak. Demek ki elbise adamı adam etmiyor. Malı, mülkü, arabası adamı adam etmiyor. Adam adam derse. Bak. Cihazı cihaz yapan kutusu değildir. İçindeki malzeme. Buyur. Şimdi de doğuda koyduğumuz cam şişenin içerisindeki bir çeyrek altın. Ha, buyur. Hadi. Ne yapacağız? Hı? Al. He? Buyur. Al. Bizim cihaz ne yapmaz? Sadece dışarıda olan altını, gümüşü çekmez. Metali çekmez. Toprağa düştükten sonra şansı yok. İşte. Cam şişeye koy abi, çeksin. Çekmez diyordum bak. Gördün mü? Al sana çeyrek. Şimdi bak. Bizim cihazın sana diğer özelliğini göstereceğim. Bunu geri gömüyorum. Al. Al. Şimdi çalışan cihazımız frekans vermediğimiz için çalışmayacak.
Evet, frekansları sıfırlayak. Al. Frekansları sıfırladım. Cihaz açık. Bak. Ama çalışmıyor. Görüyor musun? Benim cihazın en güzel yanı bu. Frekans vermiyorsan çalışmaz. Ne yaparsan yap, al. Bak. Çalışmaz. Neden? Benim cihazın ayrım modu en kralıdır. Tıpkı çalışan bir aracın boştayken ilerlemediği, gitmediği gibi. Tamam mı? Bak. Frekans yok. Düğmeler yön vermemiş. Aynı araba vitesi gibi. Evet arkadaşlar. Bu cihazımız 45 bin liradır. Altın, gümüş, demiri dahi ayırabilen. Frekansı girmeden cihazımız çalışmaz. Dışarıdaki objeye çalışmaz. Bak. Buyur. İşte. Burada altın, burada da cihaz. Bak çalışmıyor. Bizim cihazımız bu kadar net olduğu için otoban çocukları geliyor, ileri geri vites yapıyor. Evet, 0543 446 16 15. Osmaniye Mecit Kurt. Vesselam, saygılar.